Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber size bir şey söyleyeceğim. Şu an ben edit yapamadığım için, yani hiç arkadaşım olmadığı için, edit bilmedikleri için, arkadaşım da yok benim. Arkadaşım falan olmadığı için ben hiç edit yapamıyorum. Yani ondan dolayı kötü videolar çekiyor olabilirim. Sizi de yani bana bir like atmıyor olabilirsiniz biliyorum ama yani bir like atsanız, bir şey yapsanız. Benim hiç arkadaşım yok arkadaşlar. Benim bayağı arkadaşım vardı. Hepsi bir arkadaş buldu. Sattılar beni. Sattılar arkadaşlar beni. Ama benim tek arkadaşım var. Yani hiç arkadaşım yok. Ben de arkadaş olabilir misiniz? Yani abone olsanız zaten, yani abone olmasanız da olur. Bir like atsanız yeter bana. Benim için siz arkadaşsınız ama beni fazla istemiyorsunuz biliyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Sadece size bunu anlatmak için şey yaptım yani. İstemeseniz de olur. İsteseniz de olur. Ama lütfen bir like ya da abone olmadan geçmeyin lütfen arkadaşlar. Görüşürüz.